Herkese selamlar, ben Reyhan Hamdi. Şu anda yaklaşık bir yüz kilometrelik yolculuktan sonra Kocaeli'ne geldim. Şu anda Kocaeli'ndeyim. Kocaeli Fuar Merkezi'ne çok yakınım, fuar alanına. Hemen önümde de Körfez yer alıyor ve burada daha önce görmediğim, daha önce fotoğraflamadığım, aynı zamanda daha önce hiç e, kertik listeme de eklemediğim bazı ördek türlerinin olduğunu öğrendim. Daha sonrasında da hemen hazırlıklarımı yaptım ve arabama atlayıp buraya geldim. Şu anda hava oldukça karanlık, o yüzden çok fazla bir şey görme şansım yok fakat su yüzeyine baktığım zaman ördekleri gör- gördüm biraz. Hatta elmabaşı seçtim hatta aralarında. Hava bugün biraz serin. beş altı derece gösteriyor. Öğleye doğru dokuz dereceleri gösteriyor. Bakalım istediğim türleri, daha önce görmemiş olduğum türleri görebilecek miyim burada? Hala duruyorlar mı onu bilmiyorum. Ancak görmeyi umut ediyorum. Hiç hazırlık yapmadım açıkçası buraya gelirken. Direkt kamerayı aldım ve çıktım. Hatta kameranın üç tane bataryasından bir, bir tanesi doluydu. Diğerleri boştu. Ancak yedek bataryam vardı. Hemen onu değiştirdim ve yola çıktım. Havada ufak ufak aydınlanmaya başladı. Güneş birazdan doğacak, kendini gösterecek. Çok az bulut var ancak biraz bana softbox etkisi yapacağını düşünüyorum. O yüzden de biraz bulutun olması güzel. Şu anda da ördekler <laughs> karanlık olsa da önümde yüzdüklerini görebiliyorum. Hafif hafif yüzüyorlar. Bakalım bugün karşımıza neler çıkacak, hep birlikte göreceğiz.
Şu anda Büyükçekmece ya da Küçükçekmece'de görmeye alışık olduğum sayıdaki kuş türlerini burada fazlasıyla görmüş bulunuyorum. Özellikle Küçükçekmece'de elmabaş patka için çok fazla gittiğim oldu fakat buradaki kadar çok fazla sayıda elmabaş görmemiştim. Arkam neredeyse tamamen elmabaşla kaplı. Çok fazla elmabaş patka var. Aradığım türlerden biri olan karabaş patkayı buldum sonunda. Ancak erkek karabaş patka değil, dişi karabaş patka. Fakat onu da kertik listesine eklemiş oldum. Bu benim için oldukça sevindirici bir durum. Güneş daha yeni yeni doğmaya başladı fakat ben inanılmaz üşüdüm. Hatta arkamda görmüş olduğunuz gibi Kartepe'nin olduğu bölgelerde yer yer karlar hala duruyor. Hatta rüzgar falan olmamasına rağmen kar soğuğu bayağı etkiliyor insanı. Şu anda alan çok küçük aslında, çok büyük bir alan değil. Fakat çok fazla sayıda elmabaş var. Aralarında sürpriz de tabii ki çıkabiliyor karabaş çıktığı gibi. Ben de alanı incelemeye devam ediyorum. Etrafta neler var hala gözlemlemeye devam ediyorum. Çok uzaklarda yine bir sakarmeke sürüsü var. Belki sayıları bine yakındır. İnanılmaz derecede çok fazlalar. Sakarmekelerin de arkasında yaklaşık bir beş yüz metre uzaklıkta da flamingolar var. Burada flamingo açıkçası beklemiyordum fakat flamingoların olduğunu görmek de güzel bir haber. Buranın oldukça yoğun ve kuşların tercih ettiği bir alan olduğunu gösteriyor. Alanda aramaya devam ediyorum. Bakalım karşıma daha neler çıkacak. Hep birlikte görelim.
Herkese selamlar. Şu anda Kocaeli'nden dönüyorum artık. Aslına bakarsanız Kocaeli'nde yeni gitmiş olduğum mekana hiçbir beklentiyle gitmedim. Sadece yeni türler çıkabilir umuduyla gitmiştim. Çok fazla bir beklentim yoktu açıkçası. Çünkü bu alan hakkında hiçbir bilgi sahibi değildim. O nedenle de hiçbir beklenti içerisine girmedim. Sadece yeni türler görebilirim umuduyla gitmiştim. Fakat beklentimin <laughs> çok çok üzerine çıktı. Hatta bu beklenti o kadar yükseldi ki eğer bir daha gidersem ve fazla kuş göremezsem büyük hayal kırıklığına uğrarım. Çünkü şu anda beklentim en üst seviyede. Yani her gittiğimde aynı seviyede kuş <laughs> görmeyi umut edecek şekilde gideceğim. Alanda çok fazla sayıda elmabaş patka vardı. Tepeli patka vardı. Daha önce hiç görmediğim kadar çok dik kuyruk gördüm. Aynı şekilde karabaş patka görme şansı da yakaladım. Çok fazla dediğim gibi elmabaş vardı. Onlarla birlikte yine flamingo da çok fazlaydı. Sakarmeke de inanılmaz derece fazlaydı ama elmabaş şu ana kadar gördüğüm en büyük popülasyondu. Belki de abartmıyorum ama belki iki binden fazla elmabaş vardır alanda. Daha önce hiç bu kadar elmabaşı görmemiştim çünkü Küçükçekmece'de Büyükçekmece'ye gittiğim zaman yirmili onlu gruplar gördüğüm zaman bana çok fazla geliyordu. Fakat iki bin tane kuşu görünce <laughs> benim için oldukça farklı bir deneyim oldu. Bugün kertik listeme üç tane kertik ekledim. Bunlardan ilki dağ ispinozu. Bir tanesi kılıç gaga, diğeri de tabii ki karabaş patka oldu. Bu üç tür yeni kertik listeme eklendi.
Çok fazla umutla gitmediğim bir alandan oldukça fazla sayıda kuş görerek ayrıldım. Alanda kameraya yansıtamasam da yaklaşık bir beş kilometrelik bir yürüyüş parkuru da keşfettim. Bu yürüyüş parkuru konusunda bana Ümit Malkoçoğlu oldukça fazla yardımcı oldu. Birlikte alanı gezdik. Fakat o anları kameraya alamadım çünkü yürüdüğümüz noktalar bazen sazlıkların arasında, bazen çamurluk alanlarda yürüdüğümüzden dolayı pek kayıt altına almak mümkün olmuyor. Fakat bir daha gidersem bunları da yine sizinle paylaşmaya çalışacağım. Onun sayesinde göreceğim tür sayısını oldukça yüksek bir seviyeye çıkarttım. Dediğim gibi çok fazla beklentiyle gitmediğim bir alandan açıkçası çok büyük bir haz seviyesine yükselmiş oldum. Şu anda da artık o alandan daha fazla beklentiyle ve daha fazla umutla gidiyor olacağım bir daha gittiğim zaman. Hatta İstanbul içerisinde birçok yere gitmek yerine, yani kuş görme umuduyla gitmek yerine neredeyse garanti gibi orada çok fazla sayıda kuş görebilirim. O yüzden de bayağı güzel ve keyifli bir alan. Şimdilik günü noktalıyorum artık. Bayağı da yoruldum. Sabahtan beri yaklaşık dokuz saate yakın bir süredir dışarıdayım. Biraz yoruldum diyebilirim. Aynı zamanda yürüyüşte yaptığım için o beni biraz yordu. Çünkü uzun zamandır İstanbul içerisinde fazla yürüyüş yapmıyorduk. Daha çok arabayla gidip fotoğraf çekip, video çekip daha sonrasında geri dönüyorduk. Umarım sizin de fotoğraf ve videolar hoşunuza gider. Mümkün olduğunca güzel video ve fotoğraflar yakalamaya çalıştım. Şimdilik bu videodan bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda lütfen kanalıma da abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.